Enes buldum. Gel gel.
Buldun mu?
Şeydeyim, içindeyim, içindeyim, içindeyim.
Yes.
Gel gel gel. İsme gel.
Geliyorum, bekle.
Hacım şuradan çıkarken ben ölüyordum.
Oyun dondu.
Son saniyede tutundum hayata.
Zaten bulmuştuk da arkadaşlar. Bulduk biz. Ondan sonra bu
Aa Enes Stronghold'u da buldum.
güzel. Bu oyundan attı bunu. Neredesin ya? Bekle.
Enes 2 tane göz takılı. 7 tane gerekiyor.
Eyvah. Altı var.
Enes döverim seni.
Oğlum elmaları al.
Atsana bir bana. Enes atsana bir bana. Hızlı giriş yapayım mı?
Nerede?
Burada.
3, 2, 1.
2 1.
Ah!
Yeah! Enes gir.
Ben gidemedim.
Ben aşağıya düşüyorum. Hah tamam.
Heh.
Ne taraftan? Buradan. Evet. Güney bu şey. Kuzey bu taraf oluyor. Pardon. Sen kas.
Kanka çok kötü ping var.
Direkt gece görüşünü yapıştırdım ben. Enes hemen üstümüz helal. Çık. Of. Of çok iyi. Tamam. Pembe. Aa tamam çok rahat.
O çok kötü.
Çok rahat gözüküyor ama kanka. İyi yanından bakan bak. Direkt vurdum tekte.
Ben göremiyorum.
Yes sir. Al sen de. Bak attım arkanda. Ve kullandığın şişeyi yap. Ben direkt patlatmaya giriyorum.
Yağmur yağıyor oğlum burada.
Patlatmaya gidiyorum Enes.
Aras burada yağmur yağıyor.
Hayır oğlum o şeydir. Partikülcük dökülüyordur.
Hayır, yukarıda yağmur yağıyor ve yarısı yok şu an dünyanın.
Nasıl? Dur bir dakika. Bende var valla. Uf. Enes çekil. Enes çoğunu patlattım bu arada.
Aşağı indi.
İndi mi? Oğlum alev falan veriyor bu.
Kanka.
Kanka bunu en son kuleleri bitirip öyle yapalım. Sen kuleye atıyor musun? Ben onu halledeceğim şimdi.
Evet.
Yes. Şunu patlatsana. Şu anda çektiği kuleyi.
Onda çıkıyor. Bana bir şey vuruyor. Patlattım.
Helal helal helal. Ben vuruyorum. Aa, uçurdu. Yemek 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 yemek. Nerede o şerefsiz? Enes blok lazım.
Ya kalmadı. Okum kalmadı.
Ben patlatırım, sen bana blok at. Sen blokla çıkıp patlat, ben şeyle patlatayım. Okla.
E zaten benim okum kalmadığı için
Enes peşinde iki tane enderman var. O ananı satayım.
yardım.
Enderman. Bana da saldırıyorlar. Hadi lan. Ender Pearl'üm var, tamam. Şeyim gidiyor, gece görüşüm gidiyor. Ananın yapacağım şeyi yapamadım.
Tamam, ben de o kule, ben de o kule, ben de o kule.
Tamam.
Dikkat et ölürsün tepelen.
Sen de. Yo yo, ben de sorun yok. Ya oğlum gece görüşü efekte de gitti ölünce. Enes ha. Lan korktum seni patlattı diye. Şu kaldı.
Hangisi? Tamam ben de o. Gidiyorum ben.
Ya ben uçtayım. Neyse. Gidiyorum ben.
Sen ortaya git.
Ha, kulenin tepesine çıkacağım. Kulenin tepesinden sıkacağım şöyle. Bu patlamış mı? Patlamamış.
Kankacığım hala çıkamıyorum ya.
Yes sir. Kanka. Şu anda ben de seni.
Görüyorum seni.
Şu anda yok galiba herhalde.
Yok.
Tamam, sıkabiliriz, sıkabiliriz, sıkabiliriz.
Aşağı in.
Çekil lan, göremiyorum. Okla sıkacağım ben bunu.
Aşağı nasıl ineceğiz?
Orayı kırarak.
İniyorum ben.
Sen ben TP'lenirim. Görmüyorum. Enes ortada.
Geri zekalı beni de aşağı ittirdin.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Lan dal şuna. İlk ben keseceğim Enes.
Öldüm.
Ananı satayım. Yatak koyacaktım, öldüm.
Aras!
TP'len bana. Şu şey vuruyor bana ya.
Nefesi vuruyor.
Şimdi de kanatı vuruyor. Şimdi uçurdu. Enes çekilsen oradan.
Gel vur.
Aa. Gelsin buraya, ben patlatacağım onu full. Yani inşallah. Enes! Çekil şuradan, gelme buraya. Ve oradan da çekil Enes, şeyi patlatacağım ya. Patlama.
Geliyor.
Tamam gelsin. Lan dur.
Patlat!
Lan uyuyamıyorum, dur.
Can yok.
Au. Geldim. Fena patlatmışım ha burayı. Of, beni uçuruyor. Enes ben bunu yatakla öldürürüm.
Uçtum.
Çabuk gel, çabuk gel.
İlk ben mi öldüreceğim ilk?
Hayır ilk ben öldüreyim, sonra sen öldür. Oğlum yaklaştırmıyor.
Niye hep ben değil?
Ben video çekiyorum ya. Git ya. Bir go git ya. Onunla da dur. Ya da bu yatağı patlatır önce. Ondan sonra. Ay pardon. Sal.
Geliyor.
Ya buraya sal. Şunu söndüreceğim zaten. Öldürüyordun az kalsın var ya. Aa ne vuruyor?
Aras.
Hay senin ananın. Neyse yatak orada en azından. Ortada. Enes ortada.
Ben patlatayım mı?
Ölecek ki. Ölmeyecekmiş. Oh shit. Öldün mü? Ölmemişim. Neredeyim? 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 Neredeyim?
Yürüyeceğim. Cici.
Bed smash.
Aras.
TP'len bana.
Gel sen gel.
Sen neredesin?
Ben şeydeyim.
Ne? End'de mi?
Nedir bu?
Nether.
Evet, evet, evet.
Nether'a nasıl gittin paşa?
Vur sen.
Ananın uçuruyor ki. Vurdurtmuyor. Sal bende. Bak çok iyi aldım onu.
Gitti.
Tamam şimdi gelince var ya. Ölüm anı olacak.
Son vuruş sende.
Ölüm anı olacak.
Aras direkt gitme. Kal.
Tamam.
Bir daha bulamayız çünkü Elytra'yı falan.
Kanka benim yatağım ne, end'in girişinde nasıl bulamayız? <laughs>
Hayır, eve gidersek. Saldırın şuna! Haydi onların.
Oğlum bir inmedi lan.
Ben burada Enderman kessem mi?
Oğlum Enderman artık ihtiyacımız yok ki adam akıllı.
Şey Aras orada boss kesiyor. Ben burada Enderman kesiyorum.
Harbiden o. Ya oğlum bir karar ver nereye gideceğini.
Ya boşu boşuna atma.
Ah değdi. Enes geliyor. Çekil Enes, öleceksin Enes, öleceksin, çekil.
İzleniyorsun. Gerizekalı çocuk.
İn in bekle.
İn in. Gerizekalı in.
Kanat çırpmaya başla.
Hadi vur. Vur Aras.
Bunu havada öldürek havada.
Vur.
Veya öldürdüm. Ah.
Atlama atlama.
Söndür. Söndür yerleri söndür.
Portalı kıracak. Portalı kıracaklar.
Yes be. Kırmaz oğlum. Yes.
XP'leri topla.
Yes, XP'lere gel. XP'lere gel.
Of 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 of.
Of yanar yanar. Taktiklere bak. Enes dur gitme.
Gitmeyeceğim gel. Gitme gel. Haydi gel gidelim. Bana da atsana.
Hah. Ender Pearl var bende. Okey.
Al bende de var.
Onu eve götürek mi Enes? Onu keseye meseye keseye falan koy.
Götürürüz.
Kaybolmasın.
Kesen dolu yemek var.
Bloğun var mı? Benim bloklar bitmiş.
Var benim de Ender Pearl at.
Hayır oğlum, buraya blok koy. Oraya girerken Ender Pearl atacağız. Ver bana biraz. Biraz blok at.
Doğru.
Blok at. Oğlum 8 tane nereye yetsin? Ha.
Al attım. Atıyor. At sen ilk.
Holy shit.
Huh. Huh.
Enes burada Enderman kesmemiz gerekiyor. Dur bekle ben halledeceğim.
Baktım ben.
Şşt, kırmızı şortlu. Sen o taraftakilere bak, ben bunlara bakıyorum. Kanka bayağı bir geliyor. Kanka neredeyse hepsine baktım ben.
Ben de.
Şöyle zoom atıyorum hatta ha. Gelsenize ley. Hadi ley. Gelsenize ley. Hadi. Yemiyor mu oğlum? Oğlum bunlar niye teleportlanmıyor?
Aşağı düşüyor hepsi.
Çünkü 32 blok ötede değiliz. Bunların maksimum 32 blok öteye ışınlanabiliyor. Bunlarla bizim aramızda en az 40 blok var.
Hepsi aşağı düşüyor. Hepsi.
Onu fark ettim. Ender Pearl'ün çıktı mı hiç?
Bir tane atıyorum.
Şey at. Şu önümüzdeki adaya at. Gel lan artık. Bunlara okla da sıkamıyoruz. Oklardan kaçıyor bunlar. Sektiriyor okları. Bak.
Gel bence karşı adaya gidelim.
Ender Pearl olsa gideriz de işte.
Ne alaka? Blok var.
Acaba blokla da uğraştırıyor ya. Ve direkt Allah duası var. <laughs> Oğlum o nasıl oldu?
Ne bileyim. Geliyor.
Çabuk. Öldüreceğim ben bunu. Kanka bunun gözüne bak, şemsiyeye git diyeceğim de imkansız. <laughs> Saldırmaya başladı, ne yapayım? Gel şu küçük adaya gidelim.
Küçük ada değil. Küçük adadan büyük adaya git.
Bloğum kalmadı ki. Şu küçük adaya bir gidelim. Oh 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 oh.
Ne oldu lan? Ha? Aşağı mı düştün?
<laughs>
Beraber gidiyor.
Lan Enes buraya teleportlanmış, ölmemiş. Enes ilk elitra bulursak benimdir.
No. Ne alaka ya?
İşte YouTube ben. Kanka bak ne yaparız biliyor musun? Sen eve gidersin, havai fişek yaparsın çünkü eve spawn point sende. Ben de elitrayla böyle uçarım az bir şey. Sonra sen bana havai fişekleri getirirsin, ben diğer elitrayı bulup hemen getiririm.
Tamam hadi karşıya gidelim.
Oğlum bloğum bitti, git sen yap.
Allah belanı.
Yanlışlıkla düşüp duruyor bak.
Oğlum bu niye gelmiyor?
Birincisi Nether'da lavda yan.
Söz gene.
Birincisi Nether'da lavda yanma.
Holy shit man.
İkincisi bu.
Enes çabuk gel. Ölüyorum. Endermenler tarafından darp ediliyorum çünkü. Aşağıya düşürme, aşağıya düşürme. Atsana. Ender Pearl'ü bana ver.
Yetişmez, haberin olsun.
Enes ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Attığının bir anlamı kalmadı.
Geldim.
Uuu, ışınlanıyor.
Enes bu adada hiçbir şey yok. <laughs> Enes sen bana birazcık blok atsana.
Nasıl bulacağız? Yok ki. Kanka yardım.
Şemsiye yapıyorum bekle.
Yardım.
Şemsiye yapıyorum bekle.
Sen bana koşarsın, ben sana, sonra gider TP'lenirsin ve ölürsün.
Sen sağ bunların hepsi bende. Sen ayrı bir şemsiye kursan Enes bana vuruyorsun. Enes bana vuruyorsun. Ben bunların hepsini alacağım şimdi bekle.
Oğlum beraber kesem işte.
Enes bana vuruyorsun. Sen vurunca diğer tarafa kayıyorum. Enderman vuruyor oradan da. Of katliam katliam.
İki tane Ender Pearl'üm oldu. Ben şu karşı adaya gidiyorum. Veya gitmeyi deniyorum. Teleportlansana bana. Enes ölüyorum, Enes ölüyorum, Enes ölüyorum.
Niye? Bekle.
Ya Enes gel dedik Allah'tan ya. Al bir tane Ender Pearl senin yüzünden boşa gitti. Ben diğer adaya da giderdim o Ender Pearl'le.
Oha. Nakarat meyvesi yiyor.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Karşı adayda mısın?
Karşı adanın karşı adasındayım. TP'lensen oğlum, boş yere kullanma Ender Pearl'leri.
Oo. Nakarat meyvesi çok işe yarıyor.
Hacım bana ne?
Ye.
Al istiyorsan eve dik. Allah Allah.
Ne alaka?
Nakarat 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 yetti lan. Aa, yeni portal var lan. Enes.
Nereye gidiyor? Nerede?
O da End'e gidiyor da.
Karşı adada mısın?
Ya oğlum sen niye hep geride kalıyorsun?
Yemek yedim.
Bak önündeyim. Gel oradan.
Ha, gördüm.
Gel oradan. Oğlum hadi lan bir tane.
O şey baş. Acaba başka nedir ama End'e mi gidiyor?
Hayır hacım, aynı ende çıkıyor hepsi.
Keşke dünyada 2-3 tane End olsa.
Enes sen bir yerde dur, bayağı bir Enderman kes. Enderman şemsiyesi yap bir.
Güzel bir yer bulsam.
Az önceki yeriydi gerçi.
Ha, karşısı kesin.
Bir tane Ender Pearl versene bir tane.
Güzel değil.
Tamam. Ben gidiyorum, arkamdan TP'len.
Çok iyi.
Gittin mi?
Gittim gittim. Burada ada var mı? Şu minik adalara gitmeyek değil mi?
Dön geri ben. Dön geri gel böyle gidelim.
Ben diğer tarafa gidiyorum. Sen öyle git, ben böyle gideyim.
Ben ortadan gidiyorum.
Biraz ada buldum galiba. Evet. Küçük ada değil, büyük ada. Gözüne bakmamışım. Yes sure. 53 level. Sen kaç level'sın?
Bence hep TP 47.
Ben 53 olmuşum.
Bence hep TP atmayalım ya. TP'leniyor.
TP'len. Havadayım. Falan.
Oğlum oyun yüklenmedi, ben de gerçek sandım.
Hacım yine boşluk bura.
2x'e al bence video. Ya da kapat, bilmiyorum.
Tam burada 2x alayım. Ve arkadaşlar bulunca biz geliriz. Allah'a emanet olun. 2 dakikaya geliriz. 2 veya